Merhaba beyler bayanlar. Ben Uraz ve bugün Hexxit oynuyorum. Tek başıma. Ee, videom kasıyordu başta, o yüzden e, e, biraz geçti bir, bir şeyi açalı. Dünyayı açalı biraz süre geçti ama e, gene kasmaya başladı. Neyse. Sorun olmaz herhalde. Bu kadarcık kasmadan. İşte Hexxit oynayacağım. Normal bildiğiniz e, techic oynanar gibi, oynanır gibi. Hexxit bu sefer. Hexxit nasıl bir şey? Ee, bir sürü canavar var. Yani daha sonra kaleler falan var böyle. Kaleler, canavarlar falan var. İşte onları yok ediyorsunuz. İşte savaş modu, P V P daha çok yani. Tekkit gibi değil de böyle garip bir şey. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Hexxit duyulmuş bir şey. Technic Launcher'da yani kendisi. Kendisi <laughs> Hexxit. Sesim inşallah iyi geliyordur. Ee, az geliyor biraz sesim, bunu biliyorum ama inşallah duyabiliyorsunuzdur. Yeterince yakın konuşmaya çalışıyorum. Ee, ve niye video gelmiyor? Gelirse de niye ben çekmiyorum? Arda tek başına Ezbit'le çekiyor. Çünkü benim bilgisayar bozulmuştu. Arda bunu söylemiş olması lazım. Sonra bayram başladıktan, bayramın birinci günü bilgisayarım düzeldi ama e, bir yere gittik biz. Yani herkes bayramda bir yere gidebilir. Biz, biz, biz de gidince böyle oldu. Birkaç gün daha aksaklık oldu ama bu video uzun olacak. Yaklaşık kırk beş dakika falan yapacağım. Evet, doğru duydunuz, kırk beş dakika. Yani yükleyebilir miyim bilmiyorum. Oo, çok havalı. Suyun üzerinde köy var. Muhteşem. Şimdi fark ettim onu da. Atlantis. Ne kadar çok odun var burada ya. Hah, bitti. Şimdi bu ağaçlar ne? Oo, hayır. Bu mor ağaç. Bu kötü bir şey. Bir yerde duymuştum. Bunu kesince kötü şeyler olabiliyormuş. Kafana yıldırım falan düşebiliyormuş. Neyse işte. Gene jungle. Nefret ederim jungle'dan ama oyunda kasmasa süper olacak. Videodayken gerçekten kasmıyor. Atraksiyonlar yaparken kasıyor ama. Sen, sen nesin? Iris. Bu arada bunun içindeki modlar zaten belli modlar. Ben yüklemedim yani. Ne işe yaradı yazmıyor. Neyse işte not enough items var. Normalde bunları alamıyoruz. Şimdi alamıyor olmamız lazım. Alamıyoruz, evet. Ben şu köye gideceğim.
Köyler iyi oluyor yani yemek bakımından. Hem de demirci falan yani iyi. Ee, işte öyle oluyor, iyi oluyor. Videoyu inşallah yükleyebilirim. Ee, hexxit serisini tek başıma yürüteceğim. Bir de techic serisine başlayacağım. Techic Lite ya da techic. O serilere başlayabilirim. Ama onlara başlamak için ben modları çok iyi bilmediğimden e, bir arkadaşımla başlayacağım. Ama Arda olmayacak bu. Çünkü Arda da modları iyi bilmiyor. Yani o yüzden ya ben bunu kazamayacağım sanırım. Çok zor bunu kazmak. Şimdi toprakla çıkacağım. Heh. Çünkü patates önemlidir. Patates demişim. Havuç. Patates diye görmüştüm ben. Havuç da favori yiyeceklerimden biridir. Ekmek de yapabiliriz. Bunları da alalım. Sizi de ekelim. Şimdi. Aa, sen de kimsin? Villager. Ne veriyorsun? Emerald'ı ekmek mi? Geber. Karısı geldi oradan. Karısı ne veriyor? O kömürü emerald. Sevdim. Hiç kocası gibi değil. Aa! Yatak yapabileceğiz. Çünkü burada güzel bir village var. Village'in şeyi var, evi var. Villager'ın. Bu Tinker's Construct ev, e, Villager'ın evi. E, içinde böyle şeyler var. Ben modu gerçekten iyi biliyorum. İşte ona da çökelim. Ne veriyor? Böyle salak sapan şeyler veriyor. Buradan yün de alabiliyoruz. İyi oluyor. E, bu mod çok gere e, güzel bir mod. E, böyle sü süper şeyler yapılabiliyor mesela. Obsidyen kafalı e, e, artit mesela mesela yani siz şey yapabiliyorsunuz, öyle diyeyim yani. Her şey yapabil yapılabiliyor. Bunu bırakacağım. Bunu da bırakacağım. Bunlar çünkü e, sign. Yani sign'ın Türkçesini unuttum ya. Her neyse, her tabela. İşte tabela.
Burada da önemli şeyler yok zaten. Bunlar modun temel şeyleri. Zaten burada da kitabını görüyorsunuz. Böyle bir kitap. Her şeyi gösteriyor size. Ben size bunları çevireceğim Türkçesine. İngilizce yazıyor tabii yani. Mantıken. Şunlar. Eve yeni geldim. O yüzden annemin sesi falan gelirse şaşırmayın yani. Gene kastı. Ara ara böyle kasmalar oluyor. Ee, belki annem... Oo, bu demirci mi bu? Yok. Demirci misin sen? Demirci yok mu ya? Yok, bu demirci değil. Burada da tarlalar var. Oo, havuç. Kesin havuç bu. Bu havuç. Bilirim ben bunu. Bu havuç. Çok da zor bunu kazmak. Hay sesim iyi gelmiyorsa. E, acaba video kısa mı kessem? İki part falan. İki part dediğim yani bir günde iki video yüklerim. Oo, hem patates hem havuç. Süper. Yatağımız da var. Bu köye gelmemiz iyi oldu gerçekten. Bu patatesler e, pişince manyak veriyor yani. Oo, havuç. Daha fazla havuç. Benim hiç yemeğe ihtiyacım yok vallahi. Hayır. Hayır. Çıkamadım. Aa, kütüphane. Ya bunun sular altında olması kötü olmuş ya. Şimdi. Oo. Be- beni çağırıyorlar. Ben bir seslenip geliyorum ona. Hemen. Ölmem inşallah. Geldim ve ölmemişizdir yani. Bu kadar kısa sürede öleceğimizi zaten sanmıyordum ama. Köy de güzel bir köymüş. Demircisi de vardır büyük ihtimalle. Bir sürü şey yap topladık buradan. Başka havuç yok herhalde. Kitaplara çöksek mi? Oh. Zıplayamadım. Her neyse şunları alalım.
Oo, gene kasıyor. Oo, bir tane daha köy var. Kasıyor şu an. Oha. Ha. Neyse, sorun yok.
Çok soğuk orası, çıkamazsın anne.
Ee, ne diyorduk? Bu Atlantis falan gibi ya. Yerde şey gravel falan var. Gömülmüş yani bildiğiniz. Oo. Ben hemen kaçıyorum. Düzgün bir yere gitmem lazım. Yarın da sonraki yere gideriz. Buradan bir eve çıkabilir miyim acaba? Ah. Hayır. Hayır. Ölemem. Çok kasıyor ya. Niye? Çok fazla mod olduğu için kasıyor büyük ihtimalle. Mesela normal survival oynarsam kasmaz. Şuraya bir crafting table koyup wooden sword mu yapsam acaba? Çok fazla canavar var. Ben şurada yatak yapacağım. Ee, aslında bu seri tek başıma çekmeyi düşünmüyordum ama e, kısmet buymuş. O buraya koyamıyoruz ya da suya. Zaten mantıksız olurdu. Uh. Ee, şimdi diğer köye gitmeden önce zaten bir sürü şey topladık. Kaç birazcık maden toplayacağım. Yani madenden kastım. Bunlar ne? Nesin sen? Yaprak. Oha, sen nesin? Oha! Ne bu? Timsah. Timsah öldürür beni. Ben kaçıyorum buradan. Aa, inek. İneklere de ihtiyacımız yok. Binlerce şeyimiz var. Aa, altın. Ama gravel içinde. Öf, bir tane daha timsah çıktı. Aa, inekler buna geliyor değil mi? Neyse. Buraya ben ev gibi bir şey yapacağım.
Hatta daha doğrusu direkt kılıç yapayım ben. Hiç eve ihtiyaç yok. Evet, kılıç yapmak için ilk önce taş toplayacağım. Taşı da direkt yere kazılarak bulabiliriz. Keşke kasmasa bu kadar. Şimdi taş, evet. Şimdi Giant Sword diye bir şey var. Ee, Stone Giant Sword e, galiba Diamond Sword'la aynı vuruyor yani. Sadece taştan Diamond Sword gücünde bir şey yapabiliyoruz. Eğer onun Diamond'dan olanını yaparsak dokuz vuruyor yani. Normal bir Diamond Sword'dan iki daha fazla vuruyor. Yani anlayacağınız güzel bir şey. Bir de çok fazla kasıyor ya. Öf. Acaba Tiny'da falan mı oynasam? Hatırladığım kadarıyla böyle yapılıyordu. Bu şekilde değil mi? Böyle mi? Heh, böyle. Stone Giant Sword. Şimdi ah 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 nesin sen? Hayır hayır. Oh, ölüyordum. Ne çıktı? Yeniyor bu herhalde. Meat diyor. Baksanıza, yeniyordur bu. Evet. Ay, güzel bir şey aslında. Şu buğdayları da bitireyim. İnventörümde yer kaplamasın. Öh. Chest falan. Ha, sadece altmış dört tane carrot'ımız varmış. Neyse, bunun bir önemi yok zaten. Artık savaşa hazırız. Stone Sword'umuz da var. Hem de Giant. Bu bizim köy mü yoksa farklı köy mü? Galiba farklı köy. Neyse. Ben ev yapacağım o zaman. Çok sıradan bir ev. Dümdüz tahtadan küçücük, mini minnacık, şirin bir ev. Ay.
Şöyle, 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 şöyle. Hop hop, hop hop. Hop hop. Hop hop. Güzel oldu. Şekli de bir havalı oldu. Bu Tinker's Construct modunun e, özel bir fırını var. O fırında her şeyi pişirebiliyorsunuz yani. Demiri pişirip demir suyu çıkarıyorsunuz mesela. Ya da obsidyeni pişirip obsidyen suyu çıkarıp onunla obsidyen pickaxe yapabiliyorsunuz. Ve obsidyen pickaxe obsidyeni kazabiliyor. Ki tahtam bitti. Aa, ben hatchet yapacağım. O da şu. Ah, X'miş bu. Neyse. Aynı özelliğe sahipler. Şunları şöyle, şöyle, böyle koyunca bir tanesinin üstüne chest koyuluyor ama ona gerek yok. O zaman nesin sen? X misin sen? O zaman mesela bir balta yapalım. E tabi baltaysa bu. Evet. Hem de iyi bir balta. Bütün ağacı düşürüyor. Galiba bütün baltalar düşürüyor bu, bu mod paketinde ama yine de güzel bence. Çünkü hiçbir şey harcamadık. Ve bu arada ben çok acıkmıştım. Yemek yiyorum şu an. O yüzden arada ses kesilirse şaşmayın yani. Ağzıma bir kaşık yemek atmışım. Videoyu uzun yapmayı düşünüyordum ama yani şimdi tam emin değilim. Ya da dört olsun yüksekliği boyun. Bu evi bir alt kat yaparım eve. Bu her zaman kullanacağım evim olur. Gerçi bataklık biyomunu çok sevmem ama yani jungle biyomundan da çok severim. Gerçekten yani. Jungle biyomunu kim koymuş ya? Kimin ihtiyacı olur jungle biyomuna? Hop. Woo. Böyle garip ağaçlar var böyle upuzun ağaç, ağaç niye düşmedi? Neyse. Upuzun ağaçlar var böyle. Mesela o ağaçları kesince iki altmış dört falan şeyiniz oluyor, odununuz oluyor. Bu size bayağı yetiyor yani. Jungle'dakiler mesela. Seni de alalım.
Niye düşmemeye başladı? Aa, düşmemeye başladı. Ha, kırılacak diye. Herhalde. Yani. Öf. Neyse. Küçük bir ağaçla deneyelim. Yo, hiç olmuyor. Neyse. Birazcık daha topladık. Ya. Heh. İlk defa yemek sıkıntısı hiç yaşamıyorum. Survival'da çünkü çok yemek sıkıntısı oluyor yani. Hunger Games gibi değil ki. Chest'lerden çıkmıyor yani yemekler. Hunger Games adı açlık oyunları. Ama ne? Aç değilsin. Böyle saçmalık olabilir mi? Yani ne saçma. Sizde ne yapılıyor ya? Leaf falan mı yapılıyor sizde? Yok, hiçbir şey yapılmıyor. Gereksiz bir şey. Her neyse. Kapı yapalım. Bu özelliği de çok seviyorum. bir nokta beş nokta ikide geldi. Zaten bu da beş, bir nokta beş nokta iki sanırım. Hexxit. Bilmiyorum kaç versiyon olduğunu. Ama yine de iyi bence. Yani pek bir farkı da yok. Hmm, o zaman ben biraz taş toplayıp geliyorum. Ama taş pickaxe yapayım. Maşallah her çeşit crossbar var. Ha, shovel da yapabiliriz obsidiyenden. Yapalım. Stone mu daha iyi acaba bu mu daha iyi? Ben bunu stone'dan yaptım ki çok kötü oldu. Tahta daha iyi galiba. Ne yapıyorduk biz? Shovel. Mining speed yedi. Durability seksen dokuz. Ee, stone şey nerede? Ha, almamışım. Ya.
Ya delireceğim. Bununla tıklamayacağım bu sefer. Evet. Böyle. Böyle yaparsak kırk dört. Evet. Kesinlikle bu daha iyi. Keşke bunu da stone'dan yapmasaydık. Ama o zaman da stone bound veriyor. Bir işe yaramıyordu belki ama. Her neyse.